Ahmet abi atlama yine sende.
Evet. Onu nasıl devrediyoruz? Nereye attın?
Devretme. Nereye atlayacağını hemen bakalım abi.
Sen söyle, ben atlayayım.
Şimdi bize iyi bir yer lazım. Şuraya, şuraya atla, şuraya Ahmet abi. Biraz yaklaş abi.
Ha, bizim rıhtıma benziyor burası. Hı. <laughs>
Yapıştır abi. Yapıştır abi.
Tamam, gidiyoruz. Paraşüt açılma sesi falan harika.
Aynen dayı.
Nuh.
Evet. Evet canım.
Bu oyun mobile kaç GB?
Ama ben 4 GB indirdim.
Bir dakika beni koruyun, hemen bakıyorum.
Ama ben pompalı almışım yani.
Bilgisayara indirdik. Kaç GB'tı? 4 GB mı ne herhalde öyle bir şey.
1.4 1.4 GB ya, çok değil.
Yok şeyde.
1.4 GB.
Mobilde öyle. Kaldırır Cem.
The safe zone has been redefined.
Ben telefonda hiç kasma yapmaz.
Kaldırır kaldırır. Yok yok Cem, senin telefon rahat kaldırır.
Hakan, bu işareti neyle atıyoruz?
Call of Duty Mobile mouse'un yuvarlak tuşunu ortasına basacaksın abi.
Bak bu benim olduğum yer.
Head to the target.
Çevirmeden basacaksın. Anladın mı?
Oho. Yakarım. Ver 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 ver. Para mara hepsini ver.
Cem, Call of Duty Mobile'ın
Enemy spotted.
oynuyorsun ya mobil bilgisayar aynı anda. Aynı onun gibi.
Enemy spotted.
Ölme de ölmüyor lan. Ölme de ölmüyor arkadaş.
The safe zone is shifting.
Aa, sniper var.
Sniper'ın sesine bak. Ama
Çok mükemmel ya sesi var ya. Alan gelecek ya ona göre.
Gel böyle.
Head to the target.
İşaret atmayı öğrendin değil mi Ahmet abi?
benim basılmıyor. Bakayım. Ha, tamam bastım.
Mouse'un yuvarlak tuşunu çevirmeden aşağıya basacaksın abi.
Bak marketlerden Hakan, marketlerden EVA yelek geliştirici alın da yeleğiniz mor olsun abi.
Head to the target.
O zaman yelek seviyesi artıyor.
Adam burada.
Spotted.
Drone'umuz gelmiş. Kafadan bak, kafadan vuruyor lan.
Burada da adam var.
Head to the target.
Hop, yanlış silah aldım. Geldim.
Fazla.
Burada bir
Weapon here.
tane gitti. Ne yapıyorsun ya burada?
Telefonda çok yazdı. Ne alaka ya? Tamam bu Ertan şu an şeyde bu beta sürümü, tamam mı?
Ramo. Ramo.
Bu gelecek Türkiye'ye, daha gelmedi. Türkiye'ye gelince
Tabii full değil bu.
bu sefer Google Play'e düşecek. Şu an değil.
Ayak sesi var yanımda. Hop. Gel buraya. Abo ben ta nerede kalmışım?
Yani çok arkadasın.
Oğlum ben ayrı kaldım ha.
Adam burada baba, önümde.
Bakın.
Arada kaldım. Arada kaldım, o yedim ha.
Spotted. Spotted. Enemy spotted.
Hadi la.
Hı.
Weapon here.
Oh,
Geliyorum.
100.
Enemy spotted.
O Glock 17'de varmış. Var var ya. Silahlar iyi.
Dehşet ya silahlar.
Sadece seviyemizin yükseltmesi gerekiyor arkadaşlar. Şu an tabi biraz zayıf oyuncular gelebilir.
Aha, Nuh. Solunda adam var.
Allah. Gel lan buraya.
Bir tane vurdum ona sniper'la.
The safe zone has been redefined.
Alana mı öldü? Ne yaptı gerizekalı?
Galiba.
Yok hemen ölmüyor alana baba.
Bakalım mı?
Vortex blast engaged.
Kargaları saldım ben. Ne işe yarıyorsa.
Satellite scan in progress.
Yok burada.
Yok abi piyasada.
Using a bandage.
Arkana doğru akalım abi.
Bak burada da kayıyor arkadaşlar. Kayma tuşu burada da var ya.
Dehşet gidiyor.
Bu oyun Keremcan hoş geldin. Bloodstrike. Hadi la gelin lo.
Koşarak geliyorum da. Her zaman olduğu gibi yine sana yetişemiyoruz arkadaş.
Heh.
Bir tane UAV kullanayım ya. İnsansız hava aracı kullanayım. Para var. Para çok. Aa, adam var yanımızda. Yanımızda hemen. Buradan bir yerine gelmesi gerek.
Bakalım. Yok.
İnsansız hava aracı burada gösterdi. Oğlum burada gösterdi. Bunu nasıl oyunun hatası kardeş. Adam burada gösterdi bak.
Vardır belki de baba.
Bu oyundan bozuk.
Yo yo vardır ya. İyi. Bakarız şimdi.
Yakınımızdaydı ya. Ha, ses geldi. Allah'ını seveyim. Bak bak bak.
Enemy spotted.
Kayamazsın, kaçamazsın. Baba kaçamazsın. Solumuzda da adam var. Geliyor.
Yardır abi. Yardır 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 yardır.
Head to the target.
Aa.
Hakan satellite'ı kullan.
Head to the target.
Burada burada gel. Gel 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 burada.
Özelliğini kullan abi. Tam yerini yolluyor.
Dur öğrendim ben burada gel gel.
Nereye kaçtın? Ey delikanlı. Emmi.
Ha ileride.
Emmi nereye gittin emmi?
Spotted.
Oha kafadan. Aa, kafadan kafadan.
Mega kill!
Vay. Yağmur da yağıyor dayı. Yağmur da yağıyor.
Bu çek.
Daha normal la. <laughs>
Ertan bak bunu TapTap diye bir uygulama var. Chrome'dan indiriyorsun. <clears throat> Tamam mı? Onun içinden bunu indirip şu an oynayabilirsin. Google Play'den kayıt ol.
Aynen.
O ayrı bir.
Kayıt olma. Kayıt olursam beklersin.
Google Play'den kayıt ol. O ayrı bir şey ama ne zaman gelirse işte. Ersin hoş geldin kardeşim. Bu oyun Bloodstrike kardeşim.
Şimdi
Bloodstrike.
Enemy spotted.
nerede Hakan? Aa.
Unstoppable!
Her zamanki gibi keskin nişancı konuşturuyoruz baba.
Oo.
Manyak atıyor ya. Manyak ya.
Zırhım 1000 oldu.
Aynen benimki de 690.
Of.
Bu oyun güzel arkadaşlar.
Yok. Bu evi kullanayım.
<laughs> Pat pat mı yok yok.
Önümüzdeler abi, ileride.
Tap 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 da değil mi baba? Tap tap.
Hakan burası adam dolu. Tap tap T-A-P. Hakan bu işaretin var ya, adam dolu adam. En az 5 kişi var.
Evet. Hem sağ hem sol.
Satellite scan in progress.
O baba.
Bir önce bir sağa uğrayalım.
Sağımızda sağımızda.
Gördüm. Adam buradaydı ya.
Dağın
Head to the target.
Ha, adam açıkta açıkta açıkta.
arkasına geçtiler.
Helal Ahmet abi.
Aha bana sıkıyorlar.
Loadout airdrop incoming.
Ağzını kırarım. Ahmet ama sıkma lan.
The safe zone is shifting.
Helal. Bunun scope açma falan filan çok seri ya.
Abi sniper sniper.
Ulan ne kaydım la. Ne kaydım la.
Lootlayalım değil mi? O kadar adam vuruyoruz.
<laughs>
Çantalarını.
Google Chrome'den, Google'dan ya da Google Chrome'den aratabilirsiniz arkadaşlar.
Para var mı?
Google'dan ya da Google Chrome'den aratın.
Hakan özelliğini mi kullansana baba? Bir arama yap hele.
Baba kullandım az önce onu, dolu şu an, şey dolmadı daha.
Solumuzda. Önümüzde.
Enemy spotted.
Nerede?
<laughs>
Oo, yatırdım birini.
Enemy spotted.
Koş.
Fena. Arkamızda.
Aa senin mermi şarjı.
Wicked sick!
Oba bittiler. Arkamızda da adam var.
The safe zone has been redefined. Enemy spotted.
Of ne vurdum la.
Godlike.
Üf.
Oo. Yapıştır baba, koş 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 koş.
Ne diyorum arkamızda.
Godlike.
Ne musun? Arkamızda diyorum silah sesi geliyor.
Sizi koruyorum buradan baba. Sizi buradan koruyorum abi.
Spotted.
Oo, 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 abi ben neler yapıyorum.
Godlike. Zone is shifting.
Alan geldi. Ben gelmeliyim artık.
Ben neler yapıyorum.
Sen gel artık.
Allah.
Abi bombayı hangisiyle alıyordu ya?
Yağmur kesildi.
Bombayı hangisiyle alıyordu?
Bereket yağıyordu.
Ha.
İyiydi yani.
G, G. Abi G ile bomba alıyor, ona göre unutma.
<laughs> Adamlar alanın içinde, gerizekalı. Alanda alanda.
Ha, bir kişi kaldı, bir kişi.
İki kişi. İkisi de alanda ölecekler şimdi.
Bir kişi kaldı. İki takım bir kişi.
Oğlum bak ben biliyorum ya, yanlış gösteriyor oyun. Oyun yanlış gösteriyor. Gitti.
Neyi baba?
Oyun yanlış gösteriyor abi.
Niye?
UAV'yi insansız hava aracını, insansız hava aracını yanlış gösteriyor.
İki kişiyi gösteriyor.